Merhaba, ben Aslı, kanalım videoma hoş geldiniz. iki bin yirmi üç Y K S'de eşit ağırlık alanında Türkiye ellincisi oldum. Ve bu videoda sizlere hangi derse nasıl çalıştığımı, hangi kaynakları kullandığımı anlatacağım. Yani sizin için iki anlamda da bir rehber olacak ama elbette ki önemli olan bu sizin yolunuz ve sizin nasıl yürüyeceğiniz, ama fikir olabilir. Bir kere benim yaptığım en önemli şeylerden bir tanesi bu defterdi. Bu defter benim özet defterimdi. Ve burada aradığınız bütün konuların özetlerini bulamazsınız. Ama benim herhangi bir sıkıntımın olduğu her konunun özeti burada mevcut. Her abartı olmuş olabilir ama neyse. Yani bunu kesinlikle nokta atışı bir kaynaktı.
Bu şekilde bir anahtara sahiptim ve bu defterde dersleri ayrı ayrı özetleri oluyordu. Kenarlarından ulaşabiliyordum hangi dersin hangi özeti olacağını. Mesela bu benim sanırım iki ünite fiziği kapsayan ve en karıştırdığım yerlerin bir sayfalık özeti. Görselleştirilmiş bir özet. Tek cümle kurmamaya çalışıyordum ki bu sayede aslında özetlerini sizin beş yaşında bir çocuğa kendinizin anlatabileceği şekilde olmalı. Bazen benden başkaları pek özetimi anlamıyordu ama özetimi verimli kılan da buydu.
O zaman artık ders ders ne yaptığımı inceleyebiliriz. Bir kere benim şanslarımdan bir tanesi benim L G S'ye hazırlanmamış olmam. Ben ortaokulda da bir özel okulda burslu okuyordum ve yine lisede de o okula burslu kaydolmayı hedefliyordum. O yüzden de onun bursluluk sınavına hazırlanmıştım. Ve bu yüzden de liseli olduğumda oldukça dinçtim. Ama bu bursluluk sınavına hazırlanırken bence benim lisede Türkçe ile olan ilişkimi etkileyecek bir şey yaptım. O da bu Karekök T Y T Türkçe kaynağını çözmek oldu. Çünkü bizim bursluluk sınavımız artık liseli oluyorsunuz diye beş şıklıydı ve ben de hem ona alışırım hem de benim sekizinci sınıftaki en <laughs> başarısız dersim Türkçeydi. Bir sürü kitap okuduğum için bu insanları şaşırtıyor olsa bile böyleydi. Ve bu kitabı çözdüm. Ve ben bu kitabı çözerken, çünkü ben hani bu kitabı o kadar iddialı bir şekilde insanlara öneririm ki diyorum ben bu kitabı çözdüğümden beri Türkçe ile bir daha herhangi bir sorun yaşamadım. Elbette ara ara yedi yanlış yaptığım oldu. Bu şekilde kurşun boyama kalemleriyle çözdüm. Ben tabii o zamanlar artık sıkılıyorum ve kendimce böyle daha bir değişiklik olsun diye ama bunun bilmiyorum bir etkisi oldu mu öğrenmemde. Çünkü renkler cidden insanın algısını etkileyebilen şeyler. Bunu bir araştırabilirsiniz. Böyle olunca ben zaten liseye geçtim, dil bilgisiyle ilgili pek problemli değildim. Arada ama tabii ki öğretmenlerim beni ödevlendirdikçe çözüyordum ve yine dil bilgisini tekrar ediyordum. Onun haricinde ben dokuz, on, on bir boyunca sürekli bir paragraf kaynağı tamamladım. Onları da sırayla göstereceğim. dokuzda bu kaynağı tamamladım.
Bu kaynak şu yüzden hem iyi hem kötü. Metinleri sadece edebiyatla ilişkili ve böyle olunca da artık sıkılıyorum yani ve o sıkıntının hırsıyla bunu daha çabuk <laughs> çözmüş olabilirim. onuncu sınıfta çözdüğüm kaynak klasik Hız ve Rengin paragraf kitabı. Bu da yine hani eğer on iki olduysanız ve daha asla bir paragraf kaynağı çözmediyseniz önereceğim kaynak bu değil. Ama şu zamana kadar çözdüyseniz tebrik ederim. <laughs> Ya bu da çünkü bence yine metin çeşitliliği kısıtlı olan bir kaynaktı ve bir noktada öğrenciyi sıkıyordu. Ama şu, bu işte on ikiye kadar çözdüm. <laughs> Onları çözdüğüm kadar çabuk bunu tamamlayayım hevesim olmadı. <laughs> Arı'nın Paragrafın Ritmi kitabı. Zaten bu kaynak kesinlikle orijinal çünkü soru çıkmış soruları birebir ele alıyor ve size onunla ilgili örnekler veriyor, çözdürüyor. Ve paragrafların kesinlikle konu çeşitliliği de bence öğrenciyi teşvik ediyor. Ama benim asıl cevherlerim ne biliyor musunuz? <laughs> Twist değil elbette. Burada Türkçe'ye <laughs> olan emeklerim. Bu kadar Türkçe denemesi çözdüm. Bunları da sırayla şöyle çözdüm. Yani saatinde üç, dört, beşin Türkçe denemelerini çözdüm ama siz çözmediyseniz bence kesinlikle önemli değil. üç, dört, beş zaten Ö S Y M tarzı olduğu için bu kadar çabuk taranması gereken bir kaynak mı bilmiyorum. on ikide önce Karekök'ün bu denemelerini çözdüm. Bu denemeleri ben kesinlikle öneriyorum. Bir sürü arkadaşımı da etkiledim bu denemeyi sipariş etmekle ilgili. Her ne kadar benim Türkçe öğretmenim önermese de. Çünkü buradaki paragraflar daha çabuk okunabilen paragraflar. Ve böyle olunca da bence öğrenciyi daha tempolu çözmeye yönlendiriyor. O yüzden bence ilk seçenek olarak kesinlikle uygun ve hani anlatım bozukluğu soruları bazen olmayabiliyor yeni basılan denemelerde ama burada anlatım bozukluğunu da size pratik etme imkanı sunuyor daha eski tip olduğu için ama yine yenilenmiş baskısı yani. Ben kesinlikle öneriyorum.
Yapmadığım sorularla ilgili de böyle bir anahtara sahiptim. Renkler şu anda belli olmuyor ama zaten önemli olan sizin kendinizin belirlemeniz renkleri ve benzeri. Başlıklar dikkatsizlik, neden yanlış yaptığımı anladım, neden yapamadığımı anladım. Anladım gibi de anlamadım gibi de kesinlikle anlamadım. Bu soru nasıl çözülüyor? Doğru yaptım ama nasıl? Şıklar arasında kalıp yanlışı seçtim. Bu şekilde hem soruları sorarken bana yardımcı oluyordu hem de soruları tekrar döneceğimde yardımcı oluyordu. Dikkatsizlikleri de mutlaka işaretliyordum. Ben neden dikkatsizlik yaptığımı not ediyordum.
Bu sayede dikkatsizlikleri tekrar yapmaz oldum. Bunu da sizlere kesinlikle tavsiye ederim. Muratcan hocacığım sürekli çözerdi sorularımı. Beyninin etini yemişim buralarda bence. <laughs> Mesela Türkçe'de benim için en önemlisi iki şık arasında kalıp da yanlış şıkkı seçtiğim bu yeşil renkti. Ama onun haricinde bir diğer önemli de şu mavi kodlu olanlardı. Bu doğru yaptım ama nasıl emin olmadan doğru yaptım. Ve kesinlikle bizim senemizde diğer çıkmışları da çözdüm bence. En eleyici olduğu seneydi Türkçenin. Ama bunun sayesinde ben Türkçeyi yapabildim.
Ama bu metodu diğer derslerde de uyguluyordum. Sadece Türkçe için değil. Matematikte mesela doğru yaparsınız ama emin değilsinizdir. Öğretmeniniz ispat eder. Ya da mesela diğer sözel derslerde doğru yapmışsınızdır ama fen derslerinde yine o bilgiden emin değilsinizdir. Öğretmeniniz o esnada o bilgiyi size anlatırken mesela atladığınız başka bir bilgiyi öğrenirsiniz. Bu yüzden bunu mutlaka hangi ders olursa olsun uygulamanız lazım.
Bu iki şık arasında kaldıklarımda sadece neden cevabın C olduğunu değil E olmadığını da öğreniyordum mesela. Ve sınav anında da ben zihnimde bunu canlandırdım. Eğer bunu Gökhan hocama ya da Muratcan hocama sorsaydım bana nasıl cevaplarlardı? Şu yüzden B, bu yüzden C değil derler.
Sanırım şu sırayla çözdüm. İdeal kondisyon, Yayın Denizi. Yayın Denizi'ni bayağı beğendim. Arada bilgi sarmal limit çözdüm ama onları tamamlayacak kadar çözmedim. ALES çözdüm. ALES çıkmışlarını da ikinci dönem gibi çözdüm. ALES sizi bayağı yoracaktır. O yüzden hemen ALES'leri pek önermem. En, benim aslında en beğendiğim Türkçe denemeleri Parafinkiler'di ama bunları pek çözecek vaktim olmadı. Benim aslında hatalarımdan bir tanesi bu. Böyle bir kaynağın alanındaki en kalitelilerden birisi olduğunu bilince o kaynağı saklıyorum ama ne zamana kadar saklayacaksın? Yani bir noktada o kaynağı çözecek vakit olmuyor. O yüzden de bence aslında en kaliteli kaynak bazen ilk çözülmesi gereken kaynak olabilir. Mesela A Y T Matematik'te belki de birçok insana göre pek çalışmadım ama en kalitelisini Apotematiği çözdüm. Ben bu Türkçe denemelerini genelde sabahları erken kalkıp çözüyordum. Hem eve döndüğümde aa Türkçe denemesi çözmüşüm hissiyatının oluşması bence beni günle ilgili motive ediyordu. Hem de bilmiyorum, çözdüğünüz denemelere göre ilgi çekici metinlere de rastlayabilirsiniz ve sizi dersten itmek yerine derse bağlayabilir bence Türkçe denemesi çözmek. Türkçe denemesi çözmek şöyle önemli. kırk soru ard arda metinleri işlemek cidden
<laughs> Pratik gerektiren bir şey bence. Sıradaki dersimiz T Y T Matematik. Ben T Y T Matematikle ilgili oldukça bilinçliydim. Bizim kimya öğretmenimiz bizi matematikten ödevlendirdiği için dokuzuncu sınıfta matematik çalışma <laughs> fırsatım kesinlikle oldu. Ve o zamanlar dokuzuncu sınıf kaynakları bence henüz liseli olduğunuz kolaylığındaydı. Yani kolay da değildi böyle. O yüzden daha zor bir kaynak olması adına ben T Y T kaynağı çözdüm. Karekök'ün T Y T matematik kaynağını çözdüm. Acilden de hatta bazı konuları taramıştım. Onu pek çözdüm diyemem ama bunun belli bir kısmını bayağı çözdüm. Ve çözerken de kesinlikle en önemli olan kısım soru çözümlerini izlemekti. Ben soru çözümlerini izlerken de kendi çözümlerimi silmiyordum. Kendi çözümlerimi inceleyerek o soru çözümlerini izliyordum ve ona ekliyordum. Size de kesinlikle bunu tavsiye ederim. Tabii kendinizin kesinlikle saçmaladığına inanıyorsanız, herhangi bir yol kat edemediyseniz o zaman kalabalıkta olmasın. Bir daha o soruyu tekrar cevaplayacak olursanız. Bir de soru çözümlerinde şuna mutlaka dikkat edin. Benim dokuzda, onda, on birde yaptığım bir hata şuydu ki kesinlikle ben videoyu izlerken yazıyordum. Ama böyle olunca siz o ço- soru çözümünü pratik edemiyorsunuz. Bir soruya başka bir yerinde tekrar rastlayınca ve cevaplamayınca anladım ki bu şekilde aslında pek de öğrenmiyorum. O yüzden önce soru çözümünü izleyin, sonra kendiniz çözün. Bu bayağı önemli. Bu püf noktası. dokuzuncu sınıftaki bir diğer yaptığım şey de Tonguç'un bu problematik kitabını çözmek oldu. Şu anda eğer problem kitabı çözmediyseniz herhangi bir, ben Arı'nın problemlerin ritmini öneririm herhalde. Onun da birkaç problem çeşidini çözme fırsatım olmuştu ama bunu tamamladım neredeyse. Yine de elbette ki bunun da ekmeğini yedim. Çünkü bu da onun gibi şurada örnek sorusu oluyor. Onu çözüyor ve onun gibi üç tane sorudan sizi sorumlu tutuyor ve bu şekilde pratik etme imkanınız oluyor. Bazı çünkü problemlerde sorular hani bir formülü uygulamaya dayalı olabiliyor ve bunu bu şekilde direkt örneğine göre çözmek bence problemlerin pekişmesinde öğrenciye yardımcı olabiliyor. Ya mesela ben on ikide kendime şu an problem asla çözmedim diye yüklenirdim ama vaktinde ben zaten problemi anlayacak bir şekilde kaynak çözmüşüm. on ikinci sınıfta da T Y T Matematik adına yaptığım okulumuzun ders işleyiş modüllerini derste işliyorduk. Öğretmenimiz sürekli böyle taktikli bir şekilde püf noktalarıyla anlatıyordu zaten soru tiplerini. Öyle olunca da benim T Y T Matematik adına herhangi bir kaynak taramam pek gerekmedi on birinci sınıfta. Sadece mutlak değerle ilgili ben problemliydim. Onun için bayağı bir kaynak taradım. üç D'den çözdüm, üç dört beşten çözdüm. Başka? Sanki bir kaynaktan daha çözdüm ama öyle yani. T Y T Matematiğe dokuz onda çalıştıysanız ve kendinize güveniyorsunuz, özellikle otuz net civarı yapıyorsanız ben kesinlikle denemeler
denemelerle çalışmanızı öneririm. Ama eğer bir konuda sürekli boşunuz oluyorsa, yanlışınız oluyorsa onu doğruya çevirmek boynumuzun borcu. O zaman bir kaynağa danışmalı elbette. Önereceğim deneme de benim Toprak Yayınları'nın denemesi. Onun haricinde çeşitli yayınlardan denemeler çözdüm ama sadece Toprak'ınkini tamamladım ben. Toprak'ın benim en sevdiğim kısmı ve bu konuda mesela eşit ağırlıkta on birinci olan arkadaşımı da ikna ettim. O da çözdü, o da beğendi. Toprak kolay bir yayın ama kesinlikle kaliteli bir kolaylığa sahip ve T Y T Matematik'te süreyle yarıştığınız bir alan ve bu anlamda size hani hem kaliteli sorularla boğuşturacak hem de o süreye cidden uymanıza imkan sunacak derecede bir kaynak olması lazım. Toprak da öyle bir kaynaktı. Ben T Y T matematik denemelerini muntazaman altmış dakikayla çözdüm. Ne bir eksik ne bir fazla. Ama siz yetmiş yetmiş beş dakikayla çözüp zamanla altmış da yapabilirsiniz. Ben ona alışırsam diye ne kadar deneme netlerimi de inceleyebiliriz. Şöyle akordeon sistemine sahip. Bu şekilde seyretse deneme netlerim altmıştan şaşmadım. Ama bu kişisel bir şey ve eğer rehber öğretmeniniz olursa ona danışabilirsiniz bunu. Çünkü onların profesyonellik alanı bu, benim değil. Ben sadece kendi tecrübelerini aktaran bir öğrenciyim. O zaman sıradaki dersimiz geometri. Geometri zaten pandemi zamanında anlatılıyordu. Ve okulumuzun henüz sistemin oturmadığı <laughs> zamanlardaydı zaten. Öğretmenden dinleme fırsatım pek olmamış gibiydi ve ben o kadar sıkıntılıydım ki geometriyle ilgili. Neyse, yine Tonguç'un üçgenler fasikülünü edindim. Ya bunu çözdüm. Çözmemişim. Ha, çözdüm. Ama bazen bunu da çözemedim yani. Ve o yüzden bir noktada bu kitaptan yıldım. Dedim bu böyle <laughs> olmayacak. Ve piyasada araştırdım. En kolay kaynak Sonucun fasikülleriymiş. Bu kaynağı edindim. Yazın çözdüm. on olunca onda çözdüm. Çünkü sürekli bize şunu zikrettiler. Üçgenler geometrinin temelidir ve geometri önemlidir. Bu bilinçte olmak da kesinlikle önemli. O yüzden siz de hala geometriyle problemliyseniz tabii ki daha zor, yani orta seviye bir kaynağı deneyin. Ama onu çözemezseniz de sonuç yayınlarını çözmekten bence utanmayın, sıkılmayın. Ben utanmadım, sıkılmadım. Şu anda memnunum. Çünkü o on, on bir, on ikide bir daha geometriyle böyle bir problem asla yaşamadım. onuncu sınıftaki geometri öğretmenimiz de bize bu kitabı aldırmıştı ve bundan ödevler veriyordu. Bu M P S sistemine aşina değilseniz göstereyim. Bu da yine size bir kuralı açıklıyor ve ona göre dört tane soruyla sizi sınıyor. Ya bu kaynağı ben o kadar önermeyebilirim. Bilmiyorum. Temelin oluşmasında etkili olmuştur muhakkak ama Böyle işlem işlem olduğu oluyordu. Hani geometri eski nesil bir kaynaktan öğrenilir. Ama bu kadar eskisi lazım mıydı bilmiyorum. Çünkü yeni nesil sorular sadece eski nesillerin görselleştirilmiş halidir. Eğer zaten artık on iki iseniz kesinlikle önereceğim kaynak Karekök'ün A Y T geometri kaynağıdır. Ancak bu eski basımı, yeni basımlı değil. Buna mutlaka dikkat edin. Bunu artık fotokopiyle olur, ikinci el o şekilde edinmeniz gerekebilir. Ama bu kesinlikle hani öyle bir seviye belirtmemişler ama bence birinci, ikinci testleri daha kolay oluyordu. Hani böyle sırayla konuyla ilgili testleri zorlaştırıyor. Kesinlikle size geometri öğretiyordu. Ya da geometri seviyenize seviye atlatıyordu. Bunda da şuna dikkat ediyordum soru çözümleri sırasında. Böyle yapışkan bir not kullanıyordum. Yapışkan nota soru çözümünü. Öğretmenlerim çözecekse öğretmenlerime çözdürüyordum. Kendim çözümü izliyorsam böyle yapıyordum. Ki bu sayede pek yapmadım ama bu yapışkan şeffaf kağıdı kaldırdığımda tekrar benim çözme fırsatım oluyordu. Diğer türlü kim kıyabilir o çizgileri silmeye? Bu kaynak can kaynaktır yani ne yapın edin bunu edinin. Hatta bizim öğretmenimizin bir tane derece öğrencisi bunu iki kere çözmüş. Artık siz tahmin edin. Sosyal derslerine nasıl çalıştım? Pek sosyal çalışmadım bu sene ama ben zaten dokuz onda da çalıştığımdan bahsettiğim için hani konulara bir aşinalığa sahiptim ve bu şekilde de hem hocalar anlatınca dersi dinleyerek hem de denemelerde rastladıkça neyi yapamadığıma dikkat ederek halledebiliyordum. Yani branş denemeleriyle çalışmanızı öneririm. Ben yine Karekök'ün branş denemesinin bir kısmını çözdüm. Aydın Yayınları'nın branş denemesinin bir kısmını çözdüm. Onun haricinde sosyal dersler ise direkt çalıştım. Bir dersim oldu. O da coğrafyaydı. Bunda tabii ki öğretmenim Arda Akın'ın da etkisi oldu. Beni kendi halime bıraksa bu kaynakların sadece bir tanesini çözerdim herhalde ama bana ikisini de azmettirdi, çözdürdü. <laughs> Ve coğrafya çünkü aralarında en hem çalışma bekleyen hem de en iş yükü olan <laughs> dersi. O yüzden siz de bir kaynak çözebilirsiniz. Bu kaynaklardan Miray daha Ö S Y M seviyesinde olabilir. Çünkü kolay soru da barındırıyor, zor soru da barındırıyor. Yani orta seviyeli bir kaynak. Aydınsa kesinlikle coğrafyadaki en zor kaynaklardan bir tanesi olabilir bence. Yani daha da zorlayabileceklerini ben düşünemedim. T Y T fen dersleri de yine benim dokuz ondan şansımdı aslında bazı konularda. dokuzda ben biyolojide o kadar sorunluydum ki size tarif edemem. Sanırım on soruluk bir testte yedi soruyu yanlış yapmıştım. Yani doğru kalmadı net hesaplayınca öyle yani. Ama ben inat ettim. Şu mentaliteyi değiştirmek önemli. Niye yapamıyorum demek yerine nasıl yapabilirim demek. Ve bu şekilde ben dokuzuncu sınıfta biyolojiden Aydın yayınlarını çözdüm. Nitelik yayınlarını çözdüm. Başka bir şeyler daha çözdüm sanki. Fen bilimleri çözdüm.
Neyse, o yüzden de on birde on ikide pek biyoloji çalışmadım ama biyolojiyle ilgili bir kulak dolgunluğuna sahip olduğumu hissettim. Yine de bir noktada dedim hani en güvendiğin kalenden yıkılma. Ve bu benim dokuzuncu sınıfta, onuncu sınıfta tuttuğum biyoloji defterimdi. Öğretmenlerimin ikisi de zaten oldukça alanında başarılı isimlerdi ve zaten hani detaylı bir şekilde not ettirmişlerdi. Buradan konuyu okuyordum. Konuyu okudukça da üç adımın testlerini çözüyordum. Eğer eşit ağırlıkçıysanız ben size kesinlikle fen derslerini üç adımdan çalışmanızı öneririm. Fizik ve kimyanın üç adımlarını çözmedim ama biyolojinin üç adım testlerini kesinlikle beğendim. Hani diğer dersleri halledince elbette ki fende daha da mükemmelleşecek şekilde çalışılabilir ama diğer dersleri halletmeden öncelik fen olamaz. Böyle olunca da fene nokta atışı çalışmak lazım. O çalışmayı da yine M E B'in kendi kaynaklarıyla yapmak daha anlamlı olabilir gibi hissettim. Fizik adına da yine dokuzda onda çalışıyordum ama dalgalar ve optik konusunu asla çalışmamıştım. O yüzden fizikle ilgili sorun yaşayabileceğimi tahmin ederekten yaz tatilinde ben Erten Sinan Şahin'in T Y T fizik setini edindim ve buradan yaz tatilinde zaten bayağı bir konu dinledim. Bir tık tuzlama sizlere kesinlikle öneririm çünkü Erten Sinan Şahin'in konu anlatımı oldukça başarılı. Soruları bilmiyorum T Y T çalışan birisi için ne kadar gerekli ama Erten Sinan Şahin'den dinleyip de anlamamak pek mümkün değil sanki. Özellikle bu setin optik anlatımını sizlere öneririm. Çünkü optik şu zamana kadar kesinlikle ezbermiş gibi anlatılan bir konuydu. Ama Erten Sinan bu bakış açısını değiştiriyordu. Ve bundan izleyince optikle olan problemimi de aştım. Benim bu sene fizik derslerimi anlatan öğretmenim de Aslı Bulamaç. O da kesinlikle başarılıydı. Yani o benim fizikle olan ilişkimi oldukça değiştirdi. Çünkü dokuzda ve ondayken fen lisesinde olduğum için herhalde öğretmenlerim başka bir dilden anlatıyorlar dersi ama Aslı Hoca o kadar böyle nasıl diyeyim saflaştırıp anlatıyordu ki konuyu. Bir T M C için hani bir nimetti kesinlikle. Kesinlikle şöyle bir hocaya sahipseniz şanslısınız. Fizikte herhangi bir soruyu çözemediğimde Aslı Hoca onu o soruda kullanılacak formülleri not ediyordu. Sadece o anki işitsel zekama hitap etmiyordu. Hem o an görsel zekamı çalıştırıyordu. Hem de tekrar soruya döndüğümde anlamama yardımcı oluyordu. Süperdi cidden. Ya benim öğretmenlerim benim ne kadar kahrımı çektiler. O kadar seviyorum ki.
Öğretmenlerime sarılmak için sarıldım kendime şu an. Ben bu sene pek kimyaya çalışmadım çünkü kimyayı zaten dokuz onda halletmiştim ve fen dersleri arasında en en yargısız olmanız gereken ders kimya. Bir kere çalıştınız mı halledersiniz kesinlikle. Ben o yüzden deneme sınavlarıyla pratik ediyordum kimya.